Herkese hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar. Umarım herkes için hayırlısı olur. Birkaç gün önce maalesef Kuzey Irak bölgesinde 9 askerimizi şehit verdik. Bu süreçte elimizden gelen tek şey dua etmek, başsağlığı dilemek. Rabbim bunları yanına bırakmaz. Rabbim bizlere bunları yaşatan hain teröristlerin Allah belasını versin. 2024 yılının ilk alımını gerçekleştiren Türk Silahlı Kuvvetleri ilk sözleşmeli alımını gerçekleştirmiş oldu. Kara Kuvvetleri olarak başlatan Türk Silahlı Kuvvetleri 2024 yılının birinci alımını gerçekleştirmiş oldu. Alım sürecine başvurmak isteyen adaylar öncelikle 20 yaşından gün almak şartıyla 25 yaşını bitirmemiş olmak şartıyla başvurusunu gerçekleştirecektir. Gerçekleştirirken adli sicilinde herhangi bir sıkıntısı olmayan, terör propagandasıyla bir işi olmayan, olmamış olan, grev niteliğine katılan, bununla alakalı ifade verilip dosyasında böyle bir sıkıntısı olmayan adaylarımız en az 1.67 ve 1.68 boyunda, indeksi olarak 18 ile 27 arasında olan, stabil kilosunda olan adaylar başvurusunu gerçekleştirebilecektir. Bugün itibariyle 2024 yılının ilk sözleşmeler alımı başlamış oldu arkadaşlar. Sizler de başvurmak istiyorsanız ilköğretim mezunu şartı olmak kaydıyla en az 8 yıllık ilköğretim okulunu bitiren adaylar başvurusunu gerçekleştirebilir. İlkokul mezunu, ortaokul mezunu, lise mezunu, üniversite mezunu adaylar başvurusunu gerçekleştirebilir arkadaşlar. Bu süreçte elimizden geleni yapmış olacağız. Sizlerin de kendinize göre eksiğiniz, eksikleriniz varsa arkadaşlar Instagram'dan bizlere ulaşın. Kral Komando resmi olarak Instagram'dan bizlere ulaşın. Kral Komando resmi, sizleri VIP WhatsApp gruplarımıza dahil edelim. Eğitim aşamasına gidene kadar sizlerle elimizden geldiğince sonuna kadar ilgilenmiş olacağız. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Personel Tem Pertem üzerinden Google'a yazarak ve e-devletinizle giriş yaparak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar.